Sonuna kadar izleyin, emin olun çok şey öğreneceksiniz.
Hepinize merhaba arkadaşlar, Hızlı Ders Öğren'e hoş geldiniz. Bugün lys coğrafya Full Tekrar videolarında 3. bölümdeyiz arkadaşlar. Hemen devam edelim lafı uzatmadan. Arkadaşlar Zühtü diye bir kod var biliyorsunuz. Bu kodla Ege bölgesinin ilk sırada yer aldığı ürünleri aklımızda tutabiliriz. Bunlar zeytin, üzüm, haşhaş, tütün ve incir. Zühtü koduyla hem de Ege bölgesinin ilk sırada yer aldığı ürünleri aklımızda tutabiliriz arkadaşlar. Takke kodu var bir de arkadaşlar. Bunlarla da Tefenni, Acıpayam, Korkuteli, Kestel, Elmalı yani Karstik ovaları aklımıza tutabiliriz. Verimleri azdır arkadaşlar. Akdeniz çevresinde yer alır. Takke koduyla da aklımıza getiriyoruz bu karstik ovaları. Doğalgaz tesisleri ise arkadaşlar OH koduyla aklımıza gelecek. Bunlar Oha Akça, Hamitabat ve Ambarlı. Arkadaşlar doğalgaz tesislerinde OH koduyla aklımıza getireceğiz. Enerji üreten göller ise HET koduyla aklımıza getireceğiz. Bunları biraz coğrafya kodlamaları dersimizden hatırlıyorsunuz. Burada da bir genel tekrar yapıyoruz. Enerji üreten göllerde HET, yani bunları da Hazar, Eğirdir, Tortum göllerini, enerji üreten göllerimizi HET koduyla aklımıza getireceğiz. Şimdi önem arz eden bilgilerimize geçiyoruz arkadaşlar. Riya tipli kıyılar arkadaşlar İstanbul ve Çanakkale Boğazları diyebiliriz. Dalmaçya, Antalya. Arkadaşlar Dalmaçya karstik yüksek yaylaların Adriya Denizi üzerine inen bir kenarı ile kıyıya paralel relyef dizileri arasına giren denizin meydana getirdiği girintili çıkıntılı, adalı, yarımadalı bir bölgedir. Adriyatik Denizi'ne açılan kıyılar Dalmaçya olarak adlandırılır arkadaşlar. Yani kısaca denizin meydana getirdiği girintili çıkıntılı, adalı, yarımadalı bir bölge arkadaşlar Dalmaçya. Böyle de aklımıza tutabiliriz. Boyuna dağlar kıyı boyunca uzanır arkadaşlar. Akdeniz ve Karadeniz'de. Enine tip yani E harfinden Ege'yi hatırlayalım. Enine tipli de Ege kıyıları arkadaşlar. Önem arz eden bilgilerimize devam ediyoruz. Haliçli kıyılar gelgit sonucu arkadaşlar Saykır ve Fiyortlu yani kutup bölgeleri eşittir buzullar enlemden dolayı yok arkadaşlar. Türkiye'de bulunmaz. Haliçli kıyılar, Saykır ve Fiyortlu bölgeler Türkiye'de bulunmaz arkadaşlar. Önem arz eden bilgilerimize devam ediyoruz. Devlet kontrolünde bulunan ürünler haşhaş, kenevir, pirinç ve tütün arkadaşlar. Türkiye'de çıkarım alanı en dar olan maden taş kömürü. Türkiye'de çıkarım alanı en geniş olan maden ise arkadaşlar lignit. Türkiye'de yetişme alanı en dar olan ürünler muz ve çay. Nadas alanlarının en az olduğu bölge Karadeniz, nadas alanlarının en fazla olduğu bölge İç Anadolu. Bitirmeden önce demir yollarımıza da bakalım. Gitmediği yerler Yıldız Dağları, Çanakkale, Menteşe, Antalya, Hakkari yöresi ve Doğu Karadeniz arkadaşlar. Gittiği kıyılar Samsun, Zonguldak, İskenderun, Mersin, İzmir, Bandırma, İstanbul, İzmit ve Sakarya arkadaşlar. Yeni yapılan demir yollarıyla bu gitmediği yerler değişebilir arkadaşlar. Şu anlık böyle. Belki de değişmiştir. Lütfen kontrol etmeyi unutmayın. Bu bilgiler size önem arz edecektir.
Diyorum ve arkadaşlar lys coğrafya Full tekrarla alakalı bir videomu daha böylelikle bitirmiş oluyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve Hızlı Ders Öğren kanalına mutlaka abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize iyi dersler, iyi çalışmalar.